V I P Narkoz'dan bir spor araba.
Vurun gelsin. Ya he. Vurun.
Niye V I P Narkoz beni de destekliyor?
Vurun.
Yani niye kıskanıyorsan? Tony abi teşekkür ederim para yağmuru için. Müslüm Barış abim teşekkür ederim.
Vurun gelsin. Durun la canım, durun la.
Bak içime doğmuş V I P Narkoz yargıyı da aktaracağız. Çünkü o adaletli bir adamdır. Tony abim teşekkür ederim. Selami Polat abimden bir asa teşekkürler.
Abi sen
Tony abimden bir unicorn daha.
içine yanlış doğmuş.
Kaya Eren'den bir para yağmuru daha geldi.
Cennet Eren'den bir
Bu ben biliyorum burada bazı arkadaşlar Ozan, Ozan, Ozan vur gelsin Ozan.
Cennet. Bak bak isme bak, isme bak, isme bak hoca isme bak. Cennet Eren'den bir unicorn. Cennet Hanım teşekkür ederiz.
Vurun gelsin.
Adem Çelik'ten bir para yağmuru. Seni bugün buraya gömecekler. Kaya Eren abimden de bir yağmur.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Allah'ınıza kurban. Le geblavere, ber deblavere spor arabe.
Gelsin. Gerideyim arkadaşlar. Gerideyim. Gerideyim. Neye bağırayım?
Kaya Eren abim hırslanmış. Gerem tabi kadını hoca. Seni bugün sakalsız bırakacağız TikTok'ta. Vurun gelsin, B L F C ile baş edilmez.
Göreceğiz, göreceğiz. Vurun gelsin. Daha, daha bir saat yirmi dakika var. Mehmet Said abi teşekkürler. Vurun gelsin.
Oo yüreğin varsa gel de gelmişse baba.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Ve büyük destekçiler daha başlamamış bile. Özcan nokta altmış beş teşekkür ederim. Kaya Eren teşekkür ederim.
Hakan Akyol altmış üçten asalar.
Hakan Akyol abim.
Çok gerideyiz arkadaşlar. Çok gerideyiz.
Sevgiler teşekkür ederiz.
Mehmet Said abi teşekkürler.
Çirkin adamstan ayıcıklar.
Metin Mahmut abi vurun.
Paşa Merstok'tan sözlerden laleler, Mahir Gül'den güller.
Ersin teşekkür ediyorum. Arkadaşlar vurun gelsin.
Kaya Eren'den asalar abim cansınız. Emrah abiden üf Ali Cengiz.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Her saatin bir saati var, bir dakikası var ve bir spor arabası var.
Baran Ahmet burada, Baran Ahmet burada.
Ali Cengiz abimden bir spor araba. Belefece. Ee, bu S S'leri güzel bir şekilde editleyip paylaşın, sizi seviyorum. Ali Cengiz abim Allah'ına kurban. TikTok'a yön veren adam. Yeri gelmiş dokuz tane spor araba sallamış adamdır. Serok Vezir teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok şu an biliyor musunuz ne kadar gerideyiz? dört yüz K.
Bay Zaza'dan da bir para yağmuru.
dört
Arkadaşlar yeni bir dünya rekoru mu geliyor?
yüz K.
Yeni bir dünya rekoru mu geliyor?
dört yüz K gerideyiz.
Musto'dan bir spor araba. Üf!
dört yüz K gerideyiz.
Allah'ınıza kurban. Diri. Musto Baba.
on ikide bitti.
Adam pasörüyle yargılar. Bu ekran durmasın arkadaşlar. on dokuz dakika boyunca böyle diri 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 Serbest Hocam psikolojisini bozun. <laughs> Köylü kırk iki teşekkür ederim.
dört yüz K gerideyiz.
Dondurmacı Zeki teşekkürler.
Ali Aga burada asa atıyor. Kendini belli ediyor.
Ali Ağa da burada. Ali Ağa. Diri. Ali Ağa şatocudur. O şatoyla hamle yapacak. Çünkü ikimize de destek oluyor. Cansın Ali Ağa.
Vurun gelsin arkadaşlar. Ferhan Mardinli teşekkürler.
Arkadaşlar yeni bir rekor mu geliyor? Koylu'dan bir kolfeti.
Çetin Kaya Grup hoş geldin.
Belefece bütün spor arabaları S S olarak alın.
Çetin Kaya Grup abi vurun gelsin.
Bana Instagram Berat Diyecek'ten gönderin.
İbo nerede arkadaşlar İbo?
Siz de paylaşın. Ben de B L F C gruplarıma atacağım.
Çetin Kaya Grup hoş geldin.
Bize git. Mehmet Sait abiden bir ayıcık. Teşekkür ederim Mehmet Sait abim. Adam Pasuri'den bir konfeti.
Metin Baba gel Metin Baba.
Silopi İpek Çiçekçilik bitti.
Çok gerideyiz. Vurun.
Silopi İpek Çiçekçilik kimden geldi?
Çetin Kaya Grup. Abi büyük vur vur.
Vurgulan.
Gerideyiz Çetin Kaya Grup.
Vurgun altmış üçten. Bak Vurgun altmış üç. İsme dikkat et.
Metin Baba hoş geldin Metin Baba.
Vurgun altmış üç. Rıha'nın baba adamlarından biri.
Metin Dayısa. Vur.
Teşekkür ederim yat için.
Vur gerideyiz.
Köylü kırk ikiden iki tane para yağmuru.
Köylü kırk ikiden iki para yağmuru.
Kemal abi. Kemal abi.
Lehim, bukşim, bütekinin.
O araba gelsin Kemal abi gerideyiz.
A, D N G Halef abim teşekkür ederiz. Mehmet Ayıcık için teşekkür ederim arkadaşlar. O rekoru tekrardan B L F C'ye alacağız.
Silopi İpek Yolu Çiçekçilik'ten hediyeler.
Gizem'den, Furkan'dan Ayıcıklar teşekkür ederim. Timo Bruce altı teşekkür ederim.
Eyvallah teşekkürler Metin Baba.
B L F C, F F C, K F F C selam olsun.
Vur gelsin vur vur vur.
Cansınız B L F C ile.
Gerideyiz. Arkadaşlar çok gerideyiz.
Cennet Eren'den.
Cennet Eren'den bir yağmur da. O Biolandi'den bir unicorn.
Vurgun teşekkürler Vurgun Baba.
Ali Ağa'dan.
Ali Ağa'dan, Ali Ağa başladıysa tehlikeli şeyler geliyor.
Arkadaşlar tam tam dört yüz K gerideyiz. dört yüz K.
TikTok'a yön veren adam.
Azat Baba'dan.
Azat Baba'dan para yağmurlar Ali Ağa'dan.
dört yüz K gerideyiz.
Bak isme dikkat et. A nokta L nokta I nokta G nokta A.
dört yüz K gerideyiz. dört yüz K.
Ali Ağa TikTok'a yön veren adam. Arkadaşlar Ali Ağa'dan gelecek şatoyu S S alın bana Instagram'dan gönderin.
dört yüz K gerideyiz arkadaşlar. Vurun gelsin.
Delo Berlin teşekkür ederim masa için.
dört yüz K gerideyiz, vurun gelsin. Yeneceğiz onu.
Delo Baba Allah'ına kurban senin. Ferhat Dağlık teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi yeni rekor geliyor B L F C ailesi.
Vurun teşekkürler baba.
Özcan nokta altmış beş Ferhat Dağlık abim teşekkür ederiz.
Karizmatik teşekkürler. Vurun gelsin. Ersin sağ olasın Ersin.
Köylü nokta kırk iki teşekkürler.
Serdar Hanım teşekkürler.
Musto Baba'dan üst üste ayıcıklar, köylüden ayıcıklar teşekkür ederiz.
Muhtar.
Serbest Hoca.
Vur vur.
Biz seni TikTok'ta gömeceğiz.
Aha.
Cennet Eren'den bir unicorn daha.
Arkadaşlar dört yüz K gerideyim. dört yüz K.
Cennet Eren.
Vurun.
Buraya böyle bir spor araba daha kaydırın da düz beş yüz olsun ikinci saatte. Üçüncü saatte düz beş yüz olursa yeni bir rekor geliyor. Ersocan Baba teşekkür ederiz. Karasu Abdullah, Akbura Sofiş, Rıdvanok, Rıdvanok Baba'dan bir asa teşekkür ederiz. Mehmet Ergün'den bir ayıcık.
Vurun gelsin arkadaşlar, yapıştırın.
Rıdvanok Baba varsa öyle bir yat kaydır gelsin hele.
Siz elinizden geleni yapın. Siz arasında sadece sayı farkı var. Vurun.
He, niye zoruna gitti? Seni zaten yeneceğiz.
Vurun gel.
Seni böyle sakalsız bırakacağız.
Vurun gelsin.
Rıdvanok Baba teşekkür ederiz.
İddia girmişiz baba. Sakal tek değil. Büyük de bak dört yüz K girdiğim büyük de koymuş.
Çirkin adam teşekkürler. Zagros Baba, Hakan Akyol.
Büyük.
İndiriyor. Serok Vezir elli altı ayıcık. Teşekkür ederim.
Mehmet Ergün yirmi bir babadan da bela üst üste asalar. İkinci saati de beş yüzle bitirirsek, üçüncü saatte beş yüz olursa yeni bir rekor yine B L F C'nindir. Tabii şimdi Bekomen abim de, o da bizim canımız ciğerimizdir. B L F C ailesi vur gelsin.
Köylü kırk üçten konfetiler.
Ferhat Dağlık'tan, Adem Karnuc'dan, Adem abim ve Murat abim, sevgilerimle abim, teşekkür ederim.
Çok gerideyiz arkadaşlar. Çok gerideyiz.
Köylü kırk ikinin konfetileri durmuyor.
Tam dört yüz K gerideyim.
Arkadaşlar daha otuz beş Sadık, Kenan Abigül başlamadı, otuz beş İzmir başlamadı.
dört yüz K. dört yüz K gerideyim. dört yüz K.
Bayzaza ve Siverek, Siverek başlamadı. Avrupa başlamadı. Üçüncü saatte yargı var.
Miki yapıştır bebeğim. Miki. Miki Italiano baby.
Adam Pasuni'den üst üste yargılar.
Baby vur vur. Ha dur.
Buraya böyle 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 bir spor araba kaydır gelsin kral.
İtalya'da. Lan dur lan.
Bir spor araba varsa kaydırın gelsin.
Lan dur lan. İtalya'dan. İtalya'dan hayranım Miki geldi.
Ali Ağa o şatoyu yapıştır da biraz neşemiz yerine gelsin.
Ya bir dur Bero. Bero, dur, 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 bir dur ha. İtalya'dan hayranım Miki gelmiş. Miki I am gay Berat diyecek. Vur bebeğim vur. Vur Miki. Vur.
I am gay. Ne diyorsun hoca, bize bir şeyler mi dedin?
Ben anlamam. Ben İtalyanca bilmezsin. Berat'la yarışımız var diyorum. Gel gel. Vur.
Silopi yüksek çelikten üst üste asalar. Baran Basi teşekkür ederim. Sefer altmış beş Melis'ten üst üste avutlar.
Vurun. Vurun.
Ve Vurgun yine hamle yaptı.
Vurun. Ben geriden gidiyorum.
Vurgun Baba'dan bir yat.
Konuştuğumuz bozuyorum. Vurun.
Vurgun Baba'dan bir yat. Köylüden bir para yağmuru. Köylü takipteyim. Cansın köylü kırk iki.
Vurun gelsin. Vurun. Tukur vurun. Vurun büyük yapıştır vurun.
Konya'ya da selam olsun. Bizi seksen bir ilden destekleyen herkese selam olsun. Her yerden destekleyen insan var.
Vay karizma cansın.
Bunu görmek de güzel.
Vur gelsin.
Sezer Sen Şenses yirmi bir teşekkür ederiz arkadaşlar.
kırk yedi zalim
Vurun gelsin arkadaşlar.
kırk yedi Zalim teşekkür
konfetiler durmuyor.
Bak dört yüz K fark var.
ederiz. Roj Müzik teşekkür ederiz.
dört yüz K.
O kapıyı kapat.
Bu servet taşı var.
Vurgun altmış üçten para.
Bu araba geldi.
Zagros iki yüz on üç teşekkürler.
Servet var. Haberim yok.
Vurgun altmış üçten.
Evet şu an tam spor araba zamanı arkadaşlar. Verdim lavere.
dört arkadaşlar işte dilen, işte işte dilencilik bu.
Lega lavere. Cennet Eren'den para yağmuru. Ayhan'dan TikTok yetenekleri.
dört yüz K önde spor araba istiyor ha. İşte dilencinin hası vurun.
Ali Ağa biz sana biz sana büyük bir fark atacağız.
Vurun. Vurun. Vurun dilenciye evladım vurun.
Azat Baba burada, Ali Ağa burada.
İşte dilencilik budur ha.
Sana adam gibi adamların hepsi burada şerefme.
Vurun.
Erkan Düzgün Baba teşekkür ederim.
Vurun gelsin. Bende adam gibi adam istiyor.
Kenan Özlem gelmiş.
Vurgun altmış üçten Lale.
Bak bu ekibe dikkat et. Kenan Özlem ve ekibine dikkat et.
Vurun.
Sadık otuz beş. O unicornları bir yapıştırın gelsin artık.
Vurun gelsin. Erdal abi. Aslan abi.
Sadık otuz beş ve Kenan Özlem. Mehmet Ergün teşekkür ederiz. Mehmet Ergün, Silopi. Bütün Silopi'ye de selam olsun. Mezopotamya'ya selam olsun canlar.
Vurun gelsin.
seksen birine seksen birine selam olsun.
dört yüz K gerideyim arkadaşlar.
Bay, yok daha görmedim.
dört yüz K.
Ali Ağa konfetiler.
Ali Ağa'dan kolfetiler üstüne kolfetiler. Sava, Sava Fero'dan asalar teşekkür ederim.
Nurullah iki gözümsün Nurullah.
Fırat Teker abimden üst üste asalar. Arkadaşlar buradan geçen isimleri Buradan geçen isimleri
Arkadaşlar çok gerideyim. dört yüz K gerideyiz. dört yüz K.
gerekeni yapalım. Biz de onlara o şekilde destek olalım. Hepsi abimiz, dostumuzdur. Burada bize hediye atan yabancı hiç kimse yok.
Hele Kamelya o arkadaş Bengü Çakır beş araba garajdaydı ya. Sallayın gelsin. Daha sallayın yok.
Yapıştırın Serbest Hoca'ya büyük bir fark atacağız arkadaşlar. Büyük bir fark.
Ozo yapıştır Ozo.
Üf, Karslı Caner başladı. Unicorn. Karslı Caner.
Vurun gelsin.
Daha iki, üçüncü saati var bu işin. Dur acele etme. Sezer Şenses yirmi bir teşekkür ederim. Karslı Caner.
Vurun. Vurun direne direne kazanacağız. Vurun. Gerideyiz.
Daha da dilen o zaman. <laughs> Ersoy Can abim teşekkür ederim.
Direne direne.
Ya direnmek sen neyine ya? Son bir haftadır siyasetçi oldun.
Vurun vurun. Vurun gelsin.
Ya öyle kamu mütakine. <laughs>
Bak dört yüz K. Ömer Faruk vur gelsin.
Mehmet Ergün teşekkür ederim. Yusuf abim teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an evet beş yüz K daha gelirse beş yüz K daha gelirse ki daha inşallah gelecek. Dünya rekoru tekrardan B L F C'nindir. B L F C'de hepinizsiniz. Bu rekor hepimizindir. Cansın.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Serbest hocanındır bile. Köylü kırk iki teşekkür ederim.
Ali Cengiz abi burada. Ali abi burada.
Ali abim, Ali Cengiz burada da.
Vurun gelsin. Vay muhteşem gerideyiz baba vur gelsin.
Ali Ağa burada, Karslı Caner burada, Sadık otuz üç burada, Kenan abim burada, Murat abi burada, yani Delo Berlin burada, Halef abi burada, sayamadığım bir dünya isim daha burada.
Arkadaşlar şu an ekran durdu. Kaybediyoruz. Helal olsun. Bay karizma vur gelsin baba. Bay muhteşem, bay karizma arkadaşlar yapıştırın.
Tony abi burada. İnşallah alacağız da.
Murat Eker burada mısın? Murat Eker.
Seni cacık edeceğiz, yanına bir pilav, bir salatalık. Üf! Yahnisi de ne güzel olur hocanın. Seyfo Baba teşekkür ederim.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Ali Cengiz abi konfetileri durmuyor.
Ali Cengiz Baba'dan konfetiler üstüne konfetiler. Ali Cengiz abim, İzmir'e selam olsun.
Ali Ağa'yla yarışıyorlar resmen.
Ali Aga ile Ali Cengiz.
Vurun gelsin gerideyiz.
TikTok'a yön veren adamlar. Yemin ediyorum tehlikeli adamlar. kırk yedi zalim teşekkür ederim.
Vurun gelsin. Vurun gelsin şu an hoş ediyor. Vurun. Vurun.
Seyfo Baba, o sakal kesilecek. Haberin olsun.
Vurun gelsin. Hoş ediyor. Vurun.
O sakal kesilecek. Sen hoş ettin de bir şey de geçmedi. O sakalı biz alacağız senden.
Vurun gelsin arkadaşlar. Vurun gelsin.
Fırat Tekin abim teşekkür ederim.
dört yüz, dört yüz elli kanunda ara diye istiyor. Vurun. Vurun.
Biz rekoru da alacağız.
Ne diyorsun?
Sana bir milyon da fark atacağız. bir milyon fark atacağız.
Ha, he, he.
bir milyon. kırk yedi zalim teşekkür ederim.
Vurun. Vurun gelsin gerideyiz.
Abartmayı seviyor. Ya vurgun. Vurgun Allah'ına kurban. Karslı Caner daha başlamamış. Seyfo yirmi bir yirmi bir yirmi bir teşekkür ederim. Seyfo Baba'dan asalar üstüne asalar. Buraya böyle sağlam böyle bir giriş, kapanış yapın. Böyle spor araba yapıştır.
Arkadaşlar şu an burası durdu. Ondan gerisi.
Yapıştır gelsin.
Nursima dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir de vur.
Yapıştır gelsin. Bütün B L F C selam olsun. Diri. <laughs> Hiko burada olacaktı.
De vur abi.
Hiko burada yanımda oturacaktı. Vurgun sıfır altmış üç teşekkür ederiz. Ali Ağa, TikTok'a yön verenlerden. Teşekkürler. Ali Cengiz abim buradasın. Bir öpücük yapıştır da seni göreyim. Totemim.
Mahmut Tuncer hoş geldin abi.
Vurgun neredesin? Hayrettin Baba.
Bir dakika Mahmut Tuncer geldi.
İbrahim Boybey abi geldi konfetiyle.
Oo İbrahim Boybey de burada. Sana bir şey diyeyim mi Serbest Hoca? TikTok'a gerçekten yani e, yön veren adamların hepsi burada. Şu an hepsi burada.
Ha Hacı Gülen abi burada.
Yunus Baba yapıştır, yapıştırın.
Hacı ya kim desen.
Ömer Tekin, vurun gelsin abi.
TikTok, TikTok Türkiye bu adamlardan soruluyor.
Ömer Baba vur gelsin.
Kısacası dünya bunlardan soruluyor.
Vurun arkadaşlar gerideyiz.
Hepsi tehlikeli. Ali Ağa teşekkür ederim.
Gelsin.
Senin mavisi gelsin araba.
Kimden?
Vurun.
Üf, Karslı Caner'den bir yat mı geldi? Karslı Caner, Allah'ına kurban.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Lehın, bukşin, bitekinen.
Bir kapıyı ben ya.
<laughs> Vurgun baba, şerefim var, sağ ol abim benim.
Vurun gelsin. Gerideyiz.
Lehın, bijin, bitekinen. <laughs> Serbest Hoca, Gold Emlak'tan selamlar, Gold Emlak'a da selam olsun.
Ha.
Bak yazmışlar, Serbest Hoca'yı gömeceğiz. Ali Cengiz abim burada, burada. Kral. Seni gömeceğiz. Bu TikTok sana göre değil. Medya teşekkür ederim. Medya Zaza, Vurgun, Tekin Devrekli teşekkür ederim. Ali Ağa teşekkür ederim konfetiler için.
Gerideyiz arkadaşlar. Vurun gelsin şu an durdu.
Vay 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 vay.
Muhtar.
Bak burada yargı var yargı arkadaşlar, bu ekran durmasın.
Muhtar elli defa diyoruz İbo'yu çağır muhtar.
Buraya bir şato yakışır, böyle bir şato yakışır ha.
Narkoz burada mısın bebeğim?
Buraya bile bir şato yakışır. Varsa o şatoyu. Üf, Bayram abiden bir yat daha geldi. Seni bindirip Dubai'ye göndereceğim. Serbest hocam, Milli yengenin yanına git.
Senin arkadaşın da şimdi milyon oldu.
Diri. Ha. E şeydir, onun akrabaları da senin arkadaşlarındır.
Vurun gelsin.
Ali Cengiz teşekkür ederim.
Vurun gelsin yapıştırın. Vurun gelsin. Vurun gelsin. Bero'yu gömeceğiz. Vurun.
Karslı Caner'den bir Diri. Unicorn daha geldi. Karslı Caner teşekkür ederim.
Yapıştırın gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar TikTok'a yön veren bütün adamlar burada. Bu üstten geçen bütün hediyeleri e, S S alın arkadaşlar. Yarın Keşfet B L F C ile dolup taşacak.
Muhtar gerideyiz muhtar. Yükleme yapılsın muhtar.
Keşfet B L F C ile dolup taşacak.
Vurun.
Bunu herkes iyi bilsin. B L F C.
La ha ha.
Buraya böyle üst üste gözlük yapıştırın.
La re re.
Üst üste gözlük.
Hoş ediyor. Hoş ediyor vurun. O hoş ediyor vurun.
Sana bir milyon fark atacağız.
Vurun. Vurun.
Bu saatten sonra bize meydan okuyan eteğini alıp gelsin.
Vurun. Civan. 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 Civan Haco'nun da dediği gibi.
Lehın.
Civan Haco'nun da dediği gibi o hoş. Hoş ediyor. Vurun. Vurun gelsin.
Sen hoş etsen de işe yaramıyor.
Yapıştırın o hoş.
Zaza Murat teşekkür ederiz. Bütün B L F C destekçilerine, kardeşlerine, abilerine teşekkür ederim. Burada yargı var.
Vurun gelsin. Vurun gelsin hoş ediyor.
Köylü kırk iki teşekkür ederiz.
Vurun. Alın. Vurun.
Sen ne yapsan da bu yarışı sana vermeyeceğiz. Sana bir milyon hediye puanı fark atacağız. Bak gör. Heh.
Vurun gelsin.
Gör başına ne gelecek.
Arada çok fark var. Arkadaş beş çıkar fark var.
Nevzare otuz altı teşekkür ederim. Ahmet Yasin teşekkür ederim. Onur Güzel yüz bir teşekkür ederim. Adam Pasuri Kral abim. Dur seni takip alacağım. Sen